Ne? Baksana. Ne? Ya bak. Pelin. Pelin. Ne haber Pelin? Git başımdan be manyak.
Sinan? Ne haber yavrum?
Dede sen ne arıyorsun burada?
Ne arayacağım? Seni özledim.
Hoş geldiniz Ünsal Bey.
Hoş bulduk. Bir yaramazlık yok değil mi hoca hanım?
Yo, gayet iyiyiz, her şey yolunda. Değil mi Sinancığım?
Evet.
Aylin?
Alo Ünsal Bey.
Poyraz'dan bir haber var mı?
Sinan'ı okula bıraktıktan sonra havaalanına gitti. Şimdi de bir adamı aldı.
Kimi aldı?
Yüzünü göremedim.
O serseriyi adım adım takip edeceksin. Sakın bırakma peşini. Bir gelişme olursa bana haber ver.
Tamam.
Gece gelmedin, çok özledim seni.
Ya dede iyiyim işte. Ben derse gideyim mi? Geç kalacağım.
Aa, dur 2 dakika yüzünü göreyim.
Ya dede akşama görüşeceğiz işte.
İyi tamam, hadi git sınıfına. Sinan, çıkışta şoför alacak seni. Baban falan gelirse sakın onunla gitme. Ona göre.
Tamam dede. Dedem babamın peşine birini takmış. Neden? Bilmiyorum ki. Söyleyeceğim ben ona. Tamam.
Efendim oğlum.
Alo baba, sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Söyle oğlum.
Beyler bakın, Romeo da buradaymış.
Dedem.
Dedem ne?
Hayırdır, kimi arıyorsun?
Ya bıraksana ya, babamla konuşacağım.
Alo Sinan.
Ya ne yaptın be?
Bana bak, bana sesini yükseltme. Bu bir. İkincisi kardeşimin yanında da görmeyeceğim seni. Bu da iki. Duydun mu Bücür?